Fiilimsi pekiştirme testiyle beraberiz. Dördüncü testimiz. Hemen ödevini tekrar hatırlatıyorum. İkinci ünitenin test 11, 12, 13'ünü de çözersen konuyu iyice pekiştirmiş olursun. Numaralanmış fiilimsilerden hangileri türce birbirinden farklıdır diyor. Köyde yollarımızın kardan kapandığını. Dık dik. Bu ne? Sıfat fiil. Anımsarım. Komşuların kazma kürekle açtığı. Bu ne? Sıfat fiil. Aş an. Bu ne? Sıfat fiil. Geç erek. Bu ne? Zarf fiil. Zorlu kış günlerinde geceleri masallar, hikayeler dinlerdik. İlk şiirlerimi o zaman yazmaya. Bu ne? İsim fiil. Başladığım, dık dik. Bu ne? Sıfat fiil. Hangileri birbirinden farklıdır dediğine göre E şıkkı olur. Burada 4 isim fiil, 5 sıfat fiil birbirinden farklı. Mesela 1, 2'ye baktığımız zaman ikisi de sıfat fiil. 2, 3'e baktığımız zaman ikisi de sıfat fiil gibi birbirinden farklı olanları bu şekilde bulmuş olduk. Hangilerinde fiilimsi yoktur? Tıpkı insanlar gibi şehirlerin de bir yazgısı, bir ömrü, doğumu ve ölümü vardır. Bir numarada fiilimsi yok. Hemen şöyle artistik yapalım. Eledik. Cevap 1-3 ya da 1-4 olacak değil mi? Biz yine de fiilimsileri bulalım. Zamanın karanlık katmanları arasından günümüze ulaşan. Burada fiilimsi var zaten. 3. Bu nedenle şehirler uygarlıkların kendi öykülerini yazdıkları. Aha burada da fiilimsi var. Onların sayfalar arasında mazinin acı tatlı anıları gömülüdür ve bunların pek azı tarihin açık sayfalarına yansımıştır. Burada yok. Cevap 1 ve 4. 5 numarada nerede var hocam? Dolaştığınızda dık dik, orada da fiilimsi var. Geldim 3. soruya. Şimdi ne diyor burada? Yukarıdaki parçada numaralanmış fiilimsilerden hangileri diğerlerinden farklıdır? Namık Kemal zavallı çocukta ne diyor? Evlendirilmesi. Mame. Bu ne? İsim fiil. Karşı çıkışını çıkmayış. Bu ne? İsim fiil. Geldiğini dık dik. Bu ne? Sıfat fiil. Duyduğu tepki. Bu ne? Sıfat fiil. Girayın başından geç enleri. Bu ne? Sıfat fiil. O zaman sıfat fiil var, sıfat fiil var, sıfat fiil var. İsim fiil, isim fiil. Hangileri diğerlerinden farklıdır dediğine göre burada iki tane isim fiil bulduğumuza göre cevabın Adana olması gerekir. Hangilerinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Tabloya her bakışında onda yeni ve değişik yönler buldu. Bakış, bu ne? İsim fiil. Uykum gelmesin, bu olumsuz eki diye fısıl diye sık sık yüzümü yıkadım. Burada yok. Bu romanı okurken, bu ne? Zarf fiil. Çocukluğunda yaşadığı, bu ne? Sıfat fiil. Okuldaki olay yüzünden bütün gece gözüme uyku girmedi. Burada da yok. Cevabın 2 ve 5 olması lazım.
Beşinci soru. Bu parçalar numaralanmış fiilimsiler için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlıştır demiş. Şimdi birinci isim fiil özelliği taşımaktadır. Gezinmek. Doğru. İkinci adlaşmış sıfat fiildir. İsteyenler, isteyen kişiler dememiş de isteyenler demiş. Dolayısıyla adlaşmış. Bu da doğrudur. Üçüncü niteleme görevinde kullanılmış bir sıfat fiildir. Yaşamında edindiği izlenim. Hangi izlenim ya da nasıl izlenim? Edindiği izlenim, yani sonuç itibariyle sıfat görevinde, bu da doğru. 1 ve 4 aynı fiilimsi çeşidine örnektir diyor. 1 isim fiildi. 4 getirmeye, bu da isim fiil. O zaman bu da doğru. Zaman anlamı taşıyan ama bak yansıtarak geliştirmiştir. Nasıl geliştirmiştir? Yansıtarak. Dolayısıyla bu zaman anlamı taşımıyor. Durum anlamı katıyor. Öyleyse cevabın ne olması lazım? Tabii ki Edirne olması lazım. Hangilerinde sıfat fiil vardır diyor 6. sorumuzda. 1945 yılının 6 Ağustos sabahı Japonya'nın Honshu Adası'nın güneybatı kesiminde Ota Nehri'nin yarım bakımından zengin deltasında kurulmuş Hiroşima. Nasıl Hiroşima? Kurulmuş Hiroşima, bu doğru. Ancak birkaç saat sonra gökyüzüne düşman uçakları belirlenince bütün şehri siren sesleri sarardı. Burada yok. Dev bir yıldırımın ardından çok parlak bir ışık her yeri kapladı. Burada da yok. Sonra yangınlar başladı ve koca şehir dakikalar içinde kül oldu. Burada da yok. Bu olay hayatta kalanlar tarafından bir dizi ışık parlaması, seyirci patlamalar ve canları kavuran. Ha bak burada da var. O zaman nerede bulmuştum ben? Bir de 1'de bulmuştum değil mi? Cevap 1-5 yani Bursa. Geldim 7. soruma. 3 fiilimsi çeşidine de yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil var. Çocuklara uykudan önce okunacak kitaplar. Bak okunacak kitap. Bu ne? Sıfat fiil. Onların yaşlarına ve ilgilerine göre seçilmelidir. Bir tane var. Yatak başına kitapları okurken zarf fiil, yapılacak sohbet sıfat fiil, çoklu sırlarını ve duygularını değişik açılardan yansıtır. Başka yok. Bir kitap kahramanının hayranlık uyandıran bu ne? Sıfat fiil, konuşturma ya da düşündürme. Bunlar ne? İsim fiil, ol an. Ha buraya kardeşim sıfat fiil buldum. 3 numarada üçünün birden örneği var. Cevap Ceyhan. Geldik son sorumuza. Hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Denizle yeşilin kucak kucağa olduğu. Bu neydi? Sıfat fiil. Milletçe hiç bıkmadan, yorulmadan, madan meden. Bunlar ne? Zarf fiil. Bilimsel olarak. Bu ne? Zarf fiil. Öykülerimdeki biçimsel ve içeriksel yenilikler salt kendi çabalarımın ürünü değildir. Burada yok. Türk yazının önemli yapıtlarından ol an. Bu ne kardeşim? Sıfat fiil. Şöyle bir bakalım başka soru kaldı mı? Kalmamış. Ve fiilimsi konusunu da böylelikle ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk.